Bedava bunlar. Koş koş koş. Fotoğraf da bedava. Koş koş. Koş koş koş.
Huu, ey, şu adam bir yerden gözümü ısırıyor be Cengiz.
<laughs> Hadi be. Lan kirli bulaşığı, yoksa o adamı da mı yedin he?
Ya komik olma be Cengiz, ciddi ol. Yüksekte otur, yüksekten konuş. Ee, misal.
<laughs> Lan kirli, bu adam bizim softayı bıçaklamaya çalışan adam değil miydi?
E, Nusrettin Bey amca bırakmadı ki sote yapsın. Zaten suyun durgun akanından, adamın yere bakanından korkacaksın ya.
Ya birader bana bir yarım ekmek atsana. Yoksa karı yüzünden katil olacağım ya.
Lütfen nezaketinizi bozmayın. Burada da bir kadın var.
Hah işte buyur.
Beyefendi, alacak olacağınız şu leziz köftelerin yanında bir adet de paranoid fotoğraf vesikalık yanında bedava.
Ne oluyor lan? Dur çekme. Ne o lan bu fotoğraf fotoğrafa ya?
Ha?
Beyefendi lütfen kendinize gelin. Yoksa sizi tevkif ederiz, mevkuf olursunuz. Çok gizli bir görev bu. Biz dedektifiz.
Allah'ım. Ya çocuklar sizi gökte ararken yerde buldum ya. Kurban olayım benim şu işimi halledin ya. Ne olur ya. He?
Şşş! Yüksek sesle konuşmayın. Milleti ayıktıracaksınız. Birader, aslında biz vazifeliyiz. Bu köfte işi bizim kamuflajımız. Biz vazifeliyiz. Özel dedektiflik yapıyoruz. Belli bir ücret mukabilinde bütün sorunlarınızı halledebiliriz. Buyurun, arzunuz neydi, problem neydi?
Ya parası neyse vereyim. Deli olacağım ya. Bizim eve kim giriyor kim çıkıyor. Meraktan çıldırıyorum ya. Ya ben de yakalayacağım karının açığını ama işten güçten fırsat bulamıyorum ya.
Ee, uzun cümle kurmayı sevmeyiz. yüz milyon artı adres. Artı e, uçan kaçan kurtulmaz.
Alın bir dakika durmayın. Acele edin çabuk. Hadi.
Yine ben buldum. Şıkır şıkır şıkır.
Eh, buldumcuk sende. Ee, <laughs>
seksen beş altmış beş merkez, seksen yedi otuz beş. Malum yerde mülaki olduk merkez. Bilinen şahsı beklemekteyiz. Arz ederim, tamam.
Zilli değil, hem de telsizli. Ya bir sus be. Allah Allah, burada ciddi bir şey yapıyoruz değil mi? Konsantrasyonumuzu bozma.
Kirli bulaşığı, yüklenme prensesime. O da bizim örgütün asil bir azası değil mi he?
Bedava bunlar. Koş koş koş. Baklava börek. Koş koş koş.
Bağırma kızım. Yaktım perdeyi, eledim biraz. Sus, sus. Hmm.
Yedi pare top tüfek atışı yapsaydın bari be ha?
Ya ne var be? Köfteci süsü veriyorum kendimize. Köfteci.
Köfteci, bir yarım ekmek köfte verir misin? Kokuttunuz vallahi, canımız çekti. Kapı açık, bekliyorum.
Ya bu, bu adam hakikaten haklı galiba. Kapı açık diyor, bekliyorum diyor. Bu iş bizi bozmasın Cengiz.
Kirli. Operasyon başlıyor. Sen köfteyi alıyorsun, bayanın yanına gidiyorsun. Etrafı bir kolaçan ediyorsun. E, kör istemiş bir göz, Allah vermiş iki göz.
Ee, e, ama ben niye e, cephedeyim de sen sütre gerisinde kalıyorsun Cengiz?
Şimdi birincisi bu bayan benim cazibeme dayanamaz. <laughs> İkincisi böyle ciddi bir operasyonda biricik yeğenimi burada yalnız bırakamam. Üçüncüsü kusura bakma ama sen daha saf görünümlüsün.
Niye?
Hem sabahtan beri hiçbir şey bulamadın. Bari zamparayı bul. Hadi.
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 Ya.
Buyurun buyurun.
Ee, yok girmeyeyim, köfteyi vereyim gideyim. Ee, evde de kimse yok herhalde ha?
Kimse olsa çağırabilir miyim ayol? Benim herif doğrar beni. Geç içeride iki dakika soluklan, ben parasını getireyim. Ay siz ne yer ne içersiniz?
Ee,
Sabahtan beri bıkmışsınızdır köfte kokusundan.
yok teşekkür ederim. Bir şey almayayım. Ne var?
Türlü yapmıştım güveçte. Yemedi gitti azgın köpek.
Oy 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 oy. Acılı mı?
Evet, acılı diye yemedi zaten.
Oy başım dönüyor. E, o zaman bir tadına bakayım bari. E, ama öyle yormayın kendinizi, ısıtmayın. Getirin ben bir tadına bakayım.
Ay ne tonton şeysin sen böyle. Hep böyle iştahlı mısın?
Yo, etli güvece dayanamam. Bir de et soteye dayanamam. E, çoban kavurma, yaprak sarma, efendim beğendili kebap, beğendisiz kebap, her türlü kebap. Üstüne künefe. Oh, oy oy oy. Bademli keşkül. Böyle bol cevizli kabak tatlısı.
Çok sıcak, ağzınız yanmasın.
Olsun.
Ya nerede kaldı bu adam? Ne kadar ağır hareket ediyor. Bahtiyar kaplumbağa.
Şşş. Onur. Gidelim bak, yanlış tavırlar sergiliyorsun. Bu tür operasyonlar öyle ciddi şeylerdir. Şimdi kirli bulaşı merak etme. Evin her tarafını araştırıyordur kıyı köşe. Hadi be. Şimdi bu bulaşık mutfağa girdiyse var ya, on senede çıkamaz, yandık.
Asıl şimdi yandık dayı. Adam geliyor.
Amanın, ne yapacağız şimdi?
Birader, ne oldu, bir gelişme var mı? Yakaladınız mı adamı?
Ha, ha, şimdi bizim yanımızda kirli görünümlü bir arkadaş vardı ya.
He.
O sizin hanımın yanında.
Ne?
<laughs> Yani eğer yakalanması gereken bir adam varsa o yakalar artık.
Ulan sen ne diyorsun lan? Ulan benim ne cüretle benim evime girer lan? Delik deşik edeceğim ulan hepinizi. Gel geliyorum lan.
Kirli! Kirli kaç! Kaçanın anası ağlamaz! Kurtar kendini!
Kirli öldü dayı. Allah rahmet eylesin. Biz canımızı kurtaralım dayı.
Lan kirli! Beni buralarda tek başıma bırakıp nerelere gittin be?
Açın ulan kapıyı, açın. Açın diyorum lan, kırdırtmayın ulan kapıyı.
Eyvahlar olsun. Geldi yine.
Oy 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 oy.
Yürü lan şuraya sen. Yürü yürü. Ulan, ulan şerefsiz. Doğruyor mu lan şimdi seni? Ulan kediye ciğer mi emanet ettik ulan biz ha?
Ya ne doğuruyor lan? Tavuk mu doğuruyorsun? Ha? Şerefsiz ha? Ulan ciğersiz. Sen bir de bu müstesna abla iftira attın değil mi? Ha? Ulan, ulan böyle bir türlü yapan şu mübarek ellere nasıl iftira atarsın be? Ulan ciğersiz. Gebertim lan seni. Tövbe de! Tövbe de!
Tamam tövbe.
Kalkalım adamın üstünden, örümcek var.
Çek o pis ellerini üstümden çek. Tüh.